Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Son dakika haberi, memur ve memur emeklilerinin 2023-2024 yılları için zam oranı belli oldu. 2024'ün ilk 6 ayında %15, ikinci 6 ayında %10, 2025'in ilk 6 ayında %6 ve ikinci 6 ayında %5 zam yapılacak. 4 milyon memur ve 2,5 milyon memur emeklisini ilgilendiren 2024-2025 yıllarına ilişkin toplu sözleşme görüşmelerinde zam oranı belli oldu. Toplu sözleşme sürecinde memur tarafını temsil eden Memur Sen ile kamu işveren heyetin yürüttüğü görüşmelerden sonuç çıkmaması üzerine Kamu Görevlileri Hakem Kurulu devreye girmişti. Bugün 5. ve son toplantısını yapan Hakem Kurulu, memur ve emeklilerin zam oranını netleştirdi. Buna göre 2024'ün ilk 6 ayında %15, ikinci 6 ayında %10, 2025'in ilk 6 ayında %6 ve ikinci 6 ayında %5 zam yapılacak. Bugünkü toplantıda Hazine ve Maliye Bakanlığı, 17 Ağustos'taki son teklifini bugün de korudu. Zam teklifinde değişiklik yapılmadı. Kamu Görevlileri Hakem Kurulu'nda yer alan 11 üyeden 6'sı zamma onay verirken, 4 üye karara itiraz etti. KESK oy kullanmadı. Kamu işveren heyeti, 14 Ağustos'taki ilk teklifinde 2024'ün ilk 6 ayında %14, ikinci 6 ayında %9, 2025'in ilk 6 ayında %6 ve ikinci 6 ayında %5 zam teklif etmiş, 17 Ağustos'ta ise teklifini 2024'ün ilk 6 ayında %15, ikinci 6 ayında %10, 2025'in ilk 6 ayında %6 ve ikinci 6 ayında %5 şeklinde revize etmişti. Memur Sen, 2024 için 3 aylık dönemler itibarıyla refah payı dahil birinci 3 ayda %35, ikinci 3 ayda %10, üçüncü 3 ayda %15, dördüncü 3 ayda %10 artış istemişti. Konfederasyon, 2025 için ise 6'şer aylık dönemler itibarıyla refah payı dahil birinci 6 ayda %25 ve ikinci 6 ayda %15 zam talep etmişti.